Selamlar herkese. Bugün nasıl Titanium'da para kasılır onu göstereceğim. 4 tane taktik var. Bu 4 tane taktikle hızlı bir şekilde para kasabilir ve yani paralarınızı katlayabilirsiniz. Şimdi benim sağda 153K param var. Benim aslında burada 400K param vardı. Yani ben ilk böyle maden yapmaya başladığımda 40K ile başlamıştım. 400, sonra 3-4 günde 400K oldu. Yani 10 katına katladım. Sonra oyunu bırakmayı düşünmüştüm. Oyunu bırakacağım için de bunun 250K'sını event yapayım dedim. Yani sonra event yaptım. Ardından oyunu bırakmamayı düşündüm. Tekrardan yani oyuna döndüm ve video çekeyim dedim. Aklıma video geldi. Pişman mıyım? Değilim açıkçası. Yani oyuna yeni başlamışlara yardım etmiş oldum. Neyse şimdi çok uzatmadan videoya geçelim. Şimdi zaten ilk olarak envanterimden anlayacaksınızdır. Maden taktiği ilk başta. Yani madenler çok iyi para getiriyor. Maden yaparak bayağı para kasabiliyorsunuz. Ben de zaten 400K'yı 40K'yı 400K'ya sadece maden yaparak katladım. Başka bir şey yapmadım. Zaten burada da fırınları görüyorsunuz. Sürekli maden yaptım. Şimdi hemen spamla geçelim. Ben spamla geçip geliyorum o zaman. Evet arkadaşlar, ben şimdi spamla geçtim geldim. Bakın şimdi buradan tüccara geldiğimizde zaten apaçık ortada. Emerald'a geliyorum. Adam mesela 1.5K'ya koymuş. Neredeyse yuvarlarsak 1.5K bir şey. Yani 1394 kinasa koymuş. Mesela siz şimdi bunu kaça koyarsınız? Slash tüccar ekle. Mesela adam kaça koymuştu? Unuttum. Şuradan bakalım. Mesela adam 1399 kinasa koymuş. Siz bunu alın. Slash tüccar ekle. 1399 yerine mesela atıyorum 1395'e koyun. Hepsi. Yani insanlar oluyor arkadaşlar. Emerald'la Titanium yapıldığı için. Mesela ikinci olarak elmasa gelelim. Mesela adam birim fiyatını 600... Ne oldu lan? Alındı. Mesela adam birim fiyatını 400'den koymuş ama bu kazık. Adam galiba trollemeye çalışıyor. Bilmiyorum. Mesela siz burada arkadaşlar alın, adam iki alındı. Adam 614 kinasa koymuş. Siz bunu alırsınız. Slash tüccar ekle 614 kinas yerine 612 kinasa koyarsınız. 12 hepsi. Bakın. Şuradan geldi. En başta. Mesela demir koyun. Demir ne? Mesela ben şunu çözemedim bu arada. Videodan önce de geldim baktım buraya ama bug'a girmiş galiba. Satıcıda insanların stokları sıfır. Ama duruyor hala. Bu bug geçer herhalde. Mesela siz en ucuza gelin. Burada mesela 75 kinas. Bakın adamınki Alınıyor aslında. Bunlar galiba bende bug'a girmiş, bilmiyorum. Mesela 75 kinas ya. Siz bunu gidin slash tüccar ekle 74. Mesela bakın arkadaşlar elmasları alındı. 5500 kinas. 5.5K elde. Buradan hepsi deyin. 294 eşya. Mesela şimdi bir sonrakine gelelim, altın. Mesela adam burada kaça koymuş? Tanesini 260 kinasa koymuş. Mesela siz bunu alın. Slash tüccar ekle 260'a değil de 255'e koyun. Mesela pardon şöyle aynen. Bakın şuradan da bakın buraya geliyor. Yani insanlar alıyor. Yani güzel para getiriyor. Bakın bir şey daha alındı benim. Ne alındı? Sinden kinas karşılığında 55 adet altın külçesi. Altın külçesini aldı adam. 14K para geldi. Bakın, videonun başında burası 150K'ydı. Oldu 195K, yani 200K. Bayağı bir para getiriyor bu. Neyse şimdi hemen bir ikincisine geçelim. Bu ikinciyi kendim gösteremeyeceğim. Yani görsel olarak gösteremeyeceğim ama anlatayım. İkinci taktik mob trap. Yani bakın şimdi buradan malzeme, buradan iksir malzemelerine geldiğinizde burada gunpowder var. Yani şey neydi lan bu? İsmini unuttum. Barut. Pardon barut. Mesela adam 115 kinasa koymuş. Siz mob trap'te arkadaşlar 4 kat yapsınız. 4 katta da en az 10 şey çıksa, 10 creeper çıksa ganimetliyle kesseniz bazen bir değil de 2-3 tane çıkabiliyor. Yani güzel getiri yapıyorsunuz. 64'lü fiyatı 7360 kinas. Yani iyi para getiriyor bu da. Neyse bu da ikinci şeydi. İkinci taktikti. Kısaydı ama iyi para getiriyor yani, öyle diyeyim. Hemen bir sonrakine geçiyorum. Bu bir sonraki de şey zaten. Bu bir sonraki de çok zaten çoğunuz biliyordur bu bir sonrakini. Bunda da Pandora'nın dağlarına geçmeniz gerekiyor. Mesela hemen şuradan Pandora'nın dağlarına geçelim. Evet, Pandora'nın dağlarına geldikten sonra mesela siz şimdi maden yaptınız diyelim. Tamam, madende mineshaft buldunuz. Bakın ipeksili bir tane makas alıp bu madendeki şeyleri alırsanız, yani hani şeyler oluyor ya, ağlar oluyor ya, en çok da spawner olan yerlerde ağ oluyor. Siz oradan şey alırsanız eğer ipeksi bir makasla alırsanız onları veya ipeksili bir aletle fark etmiyor. Buradan gelip yani güzelce satabiliyorsunuz. Mesela adam tanesini birim fiyatını 216 kinastan satıyor.
64'lü fiyatı 13K toplam, yani yuvarlarsak 14K falan ediyor yani. Ben de normalde ben maden yaparken çok da mineshaftlere dalmam. Yani büyük ihtimalle toplanmıştır deyip geçiyorum. Ama siz yani mineshaftlere bakarsınız, bulabilirsiniz. Yani ben de önceden bu ağ sayesinde 50-100K para edindiğim olmuştur. Neyse, bu da böyle bir taktikti. Hemen bir sonrakine geçelim. Son taktiğimize. Hemen buradan Titanyum Limanı'na geliyorum. Bu son taktikte kill taktiği. Bunu bana hem arkadaşlarım önermişti hem de YouTube'dan gördüm ben de. Mesela şimdi bloklara geldiğimizde burada bakın şey var. Atıyorum. Yellow Stained Clay. Yani sarı kil. Bakın adam birim fiyatını 7.1 kinasa koymuş. 64'lü fiyatı da 454 kinasa koymuş. Siz bunu mesela atıyorum 7 kinasa koydunuz diyelim. Ya işte bir fiyata koydunuz. Mesela adam 64'lü fiyatı 454 ya. Mesela 4 stack topladı diyelim. Ne kadar eder? 454 çarpı 4, 454 çarpı 4 kaç eder? 1816 kinas eder. Yani 2K gibi bir şey. İşte yani bu da para getiriyor. Her yine de şey olsa da, yani çok kısa bir şey olsa da yine de para getiriyor yani. Siz bir tane kill biyom bulduğunuzda gidip oradan kasabilirsiniz rahatça. Mesela arkadaşlarınızı da çağırdınız diyelim. 3 kişisiniz. Oradan bir 2-3 dakika toplasanız hepinizden şey çıksa, 4 stack çıksa mis gibi işte para yani 3-4K gibi bir şey ediyor galiba. Bilmiyorum, neyse, taktikler işinize yaradıysa, yani bu taktiklerle para kasabildiyseniz ne mutlu bana. Abone olursanız sevinirim. Yani sonuçta bunları çekerken emek veriyorum. Siz tek seferde çekiyor sanıyorsunuz ama sürekli bir hata çıkıyor. Tekrar tekrar çekmeye çalışıyorum. Neyse, çok boş yaptım. Hoşça kalın. Bay bay.